Yeni ayda hangi burçları neler bekliyor? Yazar astrolog Can Aydoğmuş yanımda.
Satürn ters dönüyor. Bu dönemde her ne oluyorsa gerçekten ileriki sürece dair çok pozitif ve olumlu yönde gelişmelerin ortaya çıkmasına sebebiyet verecek şeyler olacak.
Harika.
Türkiye'nin ben geleceğine dair hep çok pozitif şeyler söylüyorum iki bin on altıdan beri. Bu tutulmalar öncesinde hani böyle bir volkanın patlamadan önce sıkışması gibi çeşitli sıkışma etkileri verebilir insanların hayatına çeşitli konularla ilgili. on dört Eylül'den sonra özellikle Venüs'ün ev değiştirmesiyle birlikte de çok ciddi bir rahatlama kendi içinde ortaya çıkartacak. Aslan burçları hastaneler, mahkemeler, deniz aşırı uzak ülkeler ve seyahatlerle ilgili güzel bir dönemin içindeler. Doğru gidecekler.
Yani bana bol seyahat mi var bu ayda?
Başak burçlarının iş hayatından elde ettikleri kazanç da kesinlikle artacak. Her burcun kendine özel hani zorlandığı ya da iyi olan yanları var. Ama elinde sonunda iyi dönem dönüyor dolaşıyor, diğer burca geliyor. Zorlayan dönem farklı bir şey geliyor.
Evet, evet.
Hayat bir döngü şeklinde. Yani orada zorlanan bir süreç olduğu için illa sırayla, evet, diyebilirler.
Sırayla. Para konusunda buraya kadar en şanslı kova, kariyer konusunda terazi, aşk konusunda da sizin burcunuzdu.
Yani Ya kesinlikle yay burçları hepinizi seviyorum. Ya geçenlerde şöyle bir şey oldu. Ben haftanın enlerini böyle sosyal medyamda paylaşıyorum. Herhalde birkaç hafta yay burcunu paylaşmadım yine. Bütün yay burçları hep beraber bana saldırmaya başladı. Niye bizle ilgili bir şey söylemiyorsun, paylaşmıyorsun? Oğlak burcu bir tanedir. Oğlak burcu değerlidir. O yüzden balık burçları çok şifalanacak, rahatlayacak. O geçmişteki yaşadıkları zor süreçleri orada bitecek. Bütün burçlar adına kesinlikle ben çok iyi ve çok pozitif bir döneme doğru ilerlediğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Can Bey.
Ben teşekkür ederim.
Can Aydoğmuş, astrolog yazar geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok çok teşekkürler, iyi geceler. Sağ olun.
İyi geceler.